Değerli arkadaşlar merhabalar. Sektörün Efendileri video serisinde Eylül ayı için BIST Gıda Endeksini inceleyeceğim. Bütün endekslerde iki süreçleri her ay inceleyip videosunu atamıyorum ama elimden geldiğince bir trend yakalayabileceğini düşündüğüm endekslerde incelemeler yapmaya gayret ediyorum. Diğer endekslerle ilgili bilgileri ve birçok analiz tablolarına yine katıldan destekte bulunan arkadaşlar an ve an inceleyebiliyorlar. Şöyle başlayalım. Endeksteki şirketlerin son durumları nasıl bir görelim. Endeksin ortalaması piyasa defter oranı anlamında 3,66 olarak görülmekte. FK'sı ise fiyat kazanç oranı 20,96, endeksin oldukça yukarıda bir FK'sı var. Piyasa defter ortalaması da yüksek görünüyor. Bizim burada dikkat edeceğimiz husus ise şirketlerin piyasa defter ortalamasının 3'ün altında olmasını isteyeceğiz. Kasasından daha 3 kattan daha fazla primli olmamasına dikkat ediyoruz. Yine fiyat kazanç oranı anlamında da 15 dikkat alacağım. 1.10 bandı tabii ki istenir. Fakat yine de bir eleme yaparken, bir puanlama yaparken de biraz daha skalayı geniş tutuyorum. Puandan zaten ne kadar FK yüksekse eksi yazacak şirkete. Alt seviyesi olarak şirketin 3 katından fazla primlenmiş şirketler zaten listede kesinlikle yer alamıyor. Bu da önemli bir filtreleme hususudur. Ayrıca şirket zirveden ne kadar düşmüşse de o kadar şirkete puan gelmekte. Örneğin mesela Avot 4.85'te bir yıl içerisinde 13.70'leri bile görmüş. Mesela şirkete buradan güzel puan geliyor. Fakat FK olmaması, şirketin şu anda yıllıkta zararda olmasından dolayı genel tarama listemde çıkmayacak. Evet, şöyle tarayalım. Şirketler neler kalıyor? Şöyle toplamda da 7 tane şirket listede çıkabildi. Anadolu Efes, Coca-Cola, Kerevit, Oylum, Petun, Tatgıda ve Ülker listede çıkabildi. Şöyle bakalım puanda kim birinci olmuş? Burada Ülker'in birinci olduğunu görmekteyiz. Temettü verimliliği 3,51 görülmekte. Şirketin bu noktada en önemli öne çıkan hususu piyasa defter ortalamasının 2,49 olması ve 5 yıllıkta şu anki piyasa defter ortalamasının sadece 1,06 olmasından kaynaklı. Geçmişine göre çok düşük piyasa defter ortalaması var. Şirkete buradan ciddi bir puan geliyor. Zirve seviyesinden de bir %28'lik düşüş yaşamış şirket. 2,49'ları görmüş. Özür dilerim, 25.06'ları görmüş. Bugün 19.57'lerde olduğunu görmekteyiz. Evet, şöyle hemen devam edelim. İkinci şirket kim olmuş? Burada ikinci şirketin Petun olduğunu görmekteyiz. Petun'un ise 5 yıllık piyasa defter ortalaması 0.95 iken şu anki piyasa defter ortalaması 1.01. Şirket buradan aslında eksi puan yazıyor. Fakat temettü verdiğinden kaynaklı bu şirketin çok ciddi bir temettüsü var. 7,46 temettü vermek her şirketin harcı da değil. Bu yüzden dolayı da şirket buradan gelen güzel puanla beraber ikinci sırada yer alabildi. Zirveden de %68 düşmüş. 29 liralardan bugün 17 liralara kadar şirketin düştüğünü görmekteyiz. Buradan da güzel puan yazıyor şirkete. Üçüncü olan şirket ise Kerevit. Bu noktada şirketin 5 yıllık piyasa defter ortalaması üçgen şu anda 2,37. FK'sı da 7. Burası da gayet güzel. Ülker'in daha da güzeldi. Bu noktada FK'sının 7 olması da güzel. Şirket temettü vermiyor. Buradan puan gelemeyecek şirkete. Zirveden %81 düşmüş. Buradan da güzel bir puan geliyor. Böylelikle şirket üçüncü olabildi. Öne çıkan şirketlere şöyle biraz daha piyasa defter ortalamaları nasılmış rakip şirketlerle biraz daha görelim. Ülker'in bu noktada 1,1 piyasa defter ortalaması sektöründe öncü pozisyonda olduğunu göstermekte. Şöyle bakalım, ilk bu noktada ilk 10 şirket içerisine girebiliyor. Burada birinci sırada da görüyoruz aslında şirketi. FK yönüyle de baktığımız zaman 5,01 FK ile Türkiye şirketleri içerisinde yine en iyi durumda ama uluslararası anlamda ise daha orta bölümlerde bir FK'ya sahip görülmekte Ülker. Hemen şöyle değer anlamında da yine Finbox ne demiş şirkete? Şu anki fiyatı 19 lira 57 kuruş, 26 lira 67 kuruşluk bir değer biçebiliyor kazançlılığına bağlı olarak rakip şirketlerle karşılaştırdığında. Hemen bakalım Petun'daki duruma. Petun bir piyasa defter ortalaması var. Yine ilk 10 şirket içerisinde yer aldığını görmekteyiz. Şirketin sektörün ortalamasını 3,6 olarak burada görüyorsunuz. Hemen şöyle devam edelim. FK yönünden 8,3 ile Ülker'in daha üstte olduğu görülüyor. Burada da yine ortalama bir FK değeri var. Sektörüne göre uluslararası anlamda da bir karşılaştırıldığında FK'sı ortalama görülüyor. Hemen şöyle devam edelim. Değer anlamında 17 lira 31 kuruşken şu anki fiyatı 22 lira 19 kuruşluk bir değer biçmiş Finbox. Hemen son olarak da Kerevit'e bakalım. 2,4 piyasa defter ortalaması ile ilk 10'a giremiyor. Daha sonraki bölüm içerisinde yer alıyor. 11 şirket içerisinde. Yine fena sayılmaz bir durumda. Hemen FK yönünden de incelediğim zaman 7 FK ile yine ortalama fiyat kazança sahip olduğunu yine görmekteyiz. Şirketten peki fiyat anlamında 4 lira 57 58 kuruşken 6 lira 75 kuruşluk değer biçmiş Finbox şirket için. Hadi şöyle geçelim teknik analizlere. Öncelikle gıda endeksindeki durum ne? Hemen onu bir görelim. Gıda endeksinde bakın bulutun üstündeki dönemdeki çalıştığı bölüm gayet güzel çalışmış bu bölümler. Daha sonrasında bakın burada biraz takılıyor. Bulutun altına attığı dönem var. Tekrar burada bulutun üstüne ve hareketli ortalamanın üzerine atmış olması bir trend başlangıcı olabileceği izlenimini yaratıyor. Ben de MACD'si pozitif. Yine ERBAP indikatörü bakın çok uzun zamandır bu bölgede pozitif görülmekte. Bu bölgede de kendini kurtardığı için bir rally bekliyorum gıda endeksinde. Hemen şöyle şirketlere biraz daha yakından bakalım. Ülkenin haftalık logaritmikte baktığımız zaman zaten önemli bir teknikte kazançlılık potansiyeli yer alıyor. Şirketin bakın tam olarak şu bölgede bir dip bölgelerinde olduğunu düşünüyorum. Önemli potansiyeller var. Daha önceki kanallarına kadar da yol alırsa çok ciddi kazançlar yazabilir şirket için. İlk etapta şöyle bakalım şirkete 2024 yani 3 yıllık hedefte bir 94 liraların gelme ihtimali de var. Bu FK'lar ile de piyasa defteri ortalamaları ile de bu durumlar gelebilir. Yeter ki sabırlı yatırım tercih edilebilsin. Teknikteki, temel analizdeki görüntüleri gayet hoş. Ülker'in piyasa defter ortalaması bakın tam olarak 2012 yıllarında bu seviyelere kadar düşmüş. FK'lar tarihinde böyle bir FK zaten şirketin hiç olmamış. Hep daha yüksek seviyelerde FK'lara sahipmiş. Ülker'deki durum gayet hoş görülmekte. Hemen şöyle günlükteki durumuna da bir bakalım. Günlükte işler nasılmış?
Evet, Ülker'de şöyle bir üçgen formasyonunu görmekteyiz. Burada birçok kez zikzak yapmış ve bu zikzakta da yine bir dip bölgesinde olduğunu düşünüyorum. Tabii ki asıl ralliler için bulutun ve hareketli ortalamanın kırılması lazım. Bir yerlerden artık bu üçgen formasyonu kırılırsa önemli bir rally verebilir diye düşünüyorum. Şu anlık bu üçgen formasyonu içerisinde devam ediyor şirket. Hemen devam edelim. Petun'un kanalı gayet dik bir açıyla ilerliyor. Haftalık logaritmikte baktığımız zaman birçok kez direnç gören bölge yeri geldiğinde destek bölgesi olmuş. Alt tarafta yine destek seviyelerini görüyoruz. Burada önemli, yine aşağıda da yine kanallar var. Şu anlık dikkate almayacağım. Çünkü şirketin fiyat kazanç ortalaması güzel durumda. 1.10 bandı içerisinde. Fakat buradaki kanalın biraz aşağı gelme ihtimalleri de var. Şu an kanalın ortalama bölgelerinde yer alıyor. Bu noktada temkinli olmakta fayda var. Şu anda hala bir düşüş yönü devam ediyor amaç indikatöründe de. Bakın bu bölge hep aşağıda kalmış. Daha buradan bir MACD pozitif vermeye çalışıyor. Asıl rally içinde şu Bollinger'ın üzerine atmasını beklerim ki daha o süreçlerde başlamamış. Kıymetli ama hala bir süreç gerektirebilecek şirket pozisyonunda. Bakalım Petun'a bir günlükte. Günlükte de bakın çok güzel bir hareketli ortalama üzerinde kazançlılık bölümü gelmiş. Çok güzel. Buranın bir dinlenmesi süreci var. Hareketli ortalama ve tombul bulutunun altında. Buralarda biraz daha takılabilir ki takılma bölümü itibariyle de biraz daha aşağılarda bu bölgelerde destekler yok. Temkinli olmakta fayda var. Şu anda öncelikli olabilecek bir şirket görüntüsü yok kendi adıma. Evet, devam edelim. Kerevit Taş'ta burada da şirketin zirve noktalarını görüyoruz. Birçok kez burada destekler gelmiş. Buralar yine kabaca bu bölgelerde bir kanallar oluşturmuş şirket. Şu anda da bir üst bantta şuralarda takılıyor. Bu bölgelerden zaten EMA'dan da bir destek alarak tepki verme potansiyeli var. Şirketin FK'sı da 7. Bu bölgelerden yine bir harekete geçebileceğini düşünüyorum. Şirketin öz sermayesini de güzel yükseltti son yıl için. Şu anda görüntüsü daha hoş durumda. MACD'de pozitif sinyal vermiş. Şuradaki mor bölümü de bir kırarsa, yani ortalama olan bölümü, çok daha güzel rally gelebilir. Günlükte durum var mı? Pozitife dönmüş mü? Onu da bir görelim. Günlükte daha şu anda gelememiş. Çünkü şurada bakın hareketli ortalama ve tombul bulutun kırılması lazım. Bu süreçler daha gelmedi şirkette. Bir an önce bu noktalardan bir hareketli ortalamayı kırarsa rally beklenir. Biraz daha süreci var. Şöyle indiğini düşürürsek hareketli ortalamada bulutu ve aynı zamanda hareketli ortalamayı kırmış olur. Eylül sonlarına doğru belki 4.80'ler, 4.75'lerden buralardan bir kırılım yapar. İkili pozitif kapatırsa bir rally pozisyonu oluşabilir. Bakın daha önceki hareketli ortalama bulutun üzerindeki serüven ne kadar güzel gelmiş. Şimdi de bir dinlenme süreci hala devam ediyor. Kerevitaş'ta da durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gıda endeksinde en öne çıkabilecek şirketleri biraz yakından incelemeye gayret ettim. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli. Ayrıca kanala katılan da destekte bulunursanız önemli bir güç destekte de bulunmuş olursunuz. Ben de elimden geldiğince birçok analiz ve indikatör ve eğitimler ile destekte bulunmaya gayret ediyorum. Tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.